Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Emanet dizi setinden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Setten şahane kamera arkası görüntüler geldi. Videodan da gördüğünüz gibi İkbal ve Seher'in halleri ve Yaman ve Seher'in arasında olan yakınlaşma kamera arkası görüntülerden de çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli set görüntüleri ortaya çıktı. Ve ben de sizler için set hallerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Seher'i hiç böyle görmediğiniz arkadaşlar. Yani çok şaşıracağınız sahneler oluyor. Sizler de umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Takip etmeyi ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Eğer videomu beğendinizse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.